Arkadaşlar, Gülnazın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sütlaç yapacağız. 2,5 bardak pirinç, 3 litre sütle yapacağız. Önceden biraz suyla pirinci pişireceğiz. Suyu çekti. Şimdi 3 litre sütümüzü ekliyoruz. Pişen sütlacın içine limon kabuğu katıyorum.
Kaynamaya bırakıyoruz.
2 adet. Büyükse 1 adet, küçükse 2 adet katıyorum. Aromasını versin diye çok lezzetli oluyor. Sütlacımıza şeker ekleyeceğiz.
Ben izleyeceğim gidip.
1 katıyoruz. 2. Üzerine ceviz.
Tamam.
Lan kapının arkasında. Tabii.